Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler. Bugün arkadaşlar gönderimimiz var. Ya benim her gün var. Toptancıya yani poşet poşet bu şekilde yani yüzlerce balık yaptım var. Uzun zamandır sadece gönderim videosu atmadığım için. Şöyle bunların tamamı lepistes. Özel tür lepistesler biliyorsunuz. Bende 20 çeşidin üzerinde özel tür lepistes var. Gençler bunlar arkadaşlar. Yani tam damızlık olanlar var, gençler var. Mesela metaller damızlık, işte King Cobra albinolar damızlık, King Cobra Red Tail'ler, HB White'lar. Yani bir sürü balığımız var arkadaşlar gidecek. Şimdi hem böyle kısa bir gönderim videosu yapayım istedim. Bayağıdır da yapmıyordum. Yani zaten üretimhanemde değişiklikler var. Maşallah Tuxedo koyularımız. Bunların tamamı dişi arkadaşlar. Kendime ayırıyorum. Bir tane erkek var içlerinde. Gerisi dişi arkadaşlar. Bunlardan seri üretim yapacağız. Şöyle bir ufak bir lepistes vlog yapayım. Burada Tuxedo koyularım var. Burada Red ve Blue Dragon'larım var. Harika durumdalar arkadaşlar. Yani formlar, kuyruklar şimdiden. Bakın şurada bir tane erkeğimiz var ama cam çok pis. Böyle tepeden falan alayım. Boyları falan bayağı büyüdü. Güzel bir şekilde devam ediyorlar. Yani şimdi ulaşamayacağım noktalarda çok var. Oraları gösteremeyeceğim ama ufak ufak gösteririm. Burada Blue Lace'lerimiz. Burada Dark Blue Ribbon'larımız. Burada fil kulaklarımız. Burada Yellow Cobra'larımız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları kendime ayırdım tabi. Yani çünkü elimde kalmadı, öyle diyeyim. Burada albino full redlerimiz. Bunlar hepsi benim kendi kanlarım. Burada dark blue'lar, pandalar, red dragonlar. Burada da Red Dragon muydu? Ha, Blue Dragon'ların yavruları var arkadaşlar. Çok güzel formdalar. Yani yavrular ama artık yavaş yavaş diş erkek ayrılma zamanına geldi. Burada Dark Blue'larımız. Burada Moscow Blue yavrularımız. Ben hiçbir yazı yazmıyorum. Hepsini de tutuyoruz arkadaşlar. King Cobra Red değil. Albino King Cobra Red Tail yavrularımız. Bir döküm sade arkadaşlar onlar. Öyle koydum. Şimdi hemen hızlıdan burada HP White'larımız arkadaşlar. Burada Dark Blue'larımız. Şu an dinleniyor arkadaşlar balıklar. Gayet güzeller. Burada da Moscow Blue'lar. Burada arkadaşlar şöyle balıklar yoruluyor. Benim burada biliyorsunuz deneyler falan yapıyorum ya, böyle işte balık çıkımları falan. Işık yakıyorum. Gündüz ışık, akşam ışık, balıklar burada aptal oluyor. Yoruluyorlar, dinlenemiyorlar. Burada da yani inanılmaz geliyorlar inşallah. Transgenetik vesaire. Hızlıyız yani. Neyse konumuzdan çıkmayak.
Moscow Blue'lar burada arkadaşlar. Burada Dark Blue'larımız Ribbon ve düz olmak üzere. Burada gene Tuxedo Koi'lerimiz. Benim tabi damızlık dişi artık bitti arkadaşlar. Bu farklı bir kan Tuxedo Koi. Diğeri farklı bir kan. Onunla vuracağım. Bunun parlamenti daha koyu ve burun kırmızılığı daha şey. Onlar da çok güzel bu arada. Burun kırmızıları hepsi de Ribbon neredeyse. Onunla çaprazlayacağız arkadaşlar. Orada kendi kardeşi var aslında ama ben kendi kardeşiyle çaprazlamak istemiyorum. Tabi burada kargo göndereceğim için çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz üzere kare bir straforla arkadaşlar, üstüne de kapak yapacağım. Gönderimlerim garantilidir arkadaşlar. Öyle diyeyim. Burada da HP White'lar var. Burada bayağı balık var aslında ama akvaryum büyük. Ve şurada da göreceksiniz bir sürü yavrular geliyor. Biraz önce daha başka yerde de gösterdim. Balıklarımız güzel bir şekilde ürüyor. Yani artık yavruları toplamaya yetişemiyorum, öyle söyleyeyim. Bakın burada Dark Blue'lar anne babaların arasında. Artık bunlar benim kendi yavrularımdı. Bunlardan 3-5 ağız parti yavru aldım. Dişilerden 5 tane vardı. Döküldüler haliyle. 2-3 tane kaldı. Bir 3 tane şu an dolu dişi var. Bir tanesi yılan olmuş, hani dökmüş artık, karnını çekmiş. Burada bayağı süre oldu galiba. 3 ay oldu herhalde. 3 aydır yavru oluyormuş. Bir şekilde formunu kaybetmeyen Dark Blue Ribbon'larım var. Görüyorsunuz erkeklere bakın. Yani bu kadar heybet kuyruklarını açmalarına rağmen yani yavruluktan itibaren yaklaşık 8 aydır bu balıklar bende. Bunları dediğim gibi Özka Balık Üretim'den gelmişti. Ona da selam olsun. Bir sürü yavru aldık. Bakın şöyle yavruları toplayacağım. A bugün, a bu yarın bir yer ayarlayayım deyip duruyorum ama bir sürü yavru var içinde. Yiyorlar mı bilmiyorum. Görüyorum her seferinde yavrularımı ama tabi bırakıyoruz. Burada Blue Dragon'lar erkek hala işliyor ama artık dediğim gibi dişiler de iyi. Yani alttan geliyor, yenileyeceğiz. Şu an hala formu iyi. Burada Red Dragon, bakın şöyle göstereyim. Red Dragon artık ufaktan kuyruktan dolayı kamburluğu başladı. Balık yaşlanıyor. Dişimiz de karşısı da arkadaşlar iki dişi vardı zaten. 3 dişi miydi? İkisini kaybettik. Bir tane kaldı. O da dolu. O da doğumunu yaptıktan sonra bilmiyorum devam eder mi, bizi bırakır mı? Buraya arkadaşlar lepistes damızlık setlerimi yeni yaptım buraya. Şu şekilde. Burada 16 tane var. Bütün yavrulayacak damızlıklarımı burada yapacağım. Tabi buralar falan hep devam edecek. Buralarda yani lepistes olacak. İşte atıyorum tek bir kalemi buraya toplayacağım. Çok ürettiğim tek bir kalemi gene buraya toplayacağım. Buraya da 16 tane çeşit tür yapacağız. Yani dağıtacağız. Daha da olacak. İnşallah. Burada King Cobra Red Tail'ler maşallah devam ediyor. Sürüsüne bereket. Durun şuraya geçmeyek, hemen çok hızlı geçiyorum.
Burada albino King Cobra Red Tail'ler var. Geçen dişimin birini kaybettim. Artık dediğim gibi bayağı bir süredir bendeler bunlar. Damızlık ve her daim yavru veriyorlar. Yukarıda bakın şurada geziniyor yavrular. Bunlar da harika balıklar ve satışlarımız başladı. Bu balıklardan ürettik bayağı. Burada Blue Lace'ler, burada bir ufak bir sıkıntı var ama yaşıyorlar ama yani ufak bir iç parazit vardı. Normale dönüyor gibi. Flegi 500 veriyoruz ama şöyle söyleyeyim. Bu su döngüsünde balık yapmadım. Bu üretim amaçlı değil. Böyle kaldı, kıyamadık da yani atamadık da dursunlar, yaşayan yaşasın gibisinden ama çok tadı yok. Asıl Blue Lace'lerim çok başka yerde. Burada full red'lerim var arkadaşlar. Full red'lerimiz gördüğünüz üzere kuyruğu yenikti kendime ayırdığımda aynı şekilde. 4 dişi bir erkek. Full red'lerimiz harika devam ediyor. Göreceksiniz kırmızılıkla alakalı boy poz olarak işte big dorsal olarak güzel balık. Ben beğeniyorum. Kan girmek gerekiyor mu bilmiyorum. Gireceğiz herhalde ama şu an için güzel gidiyor. Yavrular da güzel. Çünkü kardeş olduklarını sanmıyorum. Başka partinin yavruları diye denk geldi diye umut ediyorum. Aslında bir tane daha çok daha güzel bir erkek vardı ama onu parasını verdi aldı arkadaş. Hayırlı olsun. Diyemedik kendi damızlığımız diye bir dişi bir erkek mecbur verdik. Ama hayırlı olsun yani içinde kalmadı. İyi günlerde beslesin. Burada hızlıdan geçiyoruz, gene unuttuk. Fil kulaklarımızın dişileri arkadaşlar. Burada da fil kulaklarımızın erkekleri. Bunlar satışta olan balıklar veriyoruz. Galaxy metaller bir türlü şey olmadı. Burada da bir ufak bir parazit oldu. İç parazit. Yani bir ara Seraflora vermiyordum. Protein bazlı besledik balıkları. Yani benden kaynaklı. Bir de dişi erkek ayırmadım. Aslında bu balıkları üretmek istiyordum. Hata bende, dişi erkek ayırsaydım bu balıklar daha büyük bir boya geldiğinde hamile olacaktı. Erkek sayısı çok fazla. Dişi sayısı az ama bakacağız. Umut kesilmedi. Firetail'ler bayağı bir üredi. Bayağı bir sattık arkadaşlar. Verdik. Şu iki akvaryuma da şimdi ayırdım. Dişi erkek ayıracağım. Yavrular burada kalacak. Tekrardan bir koloni oluşturacağız kendimize güzel güzel. Büyüsünler. Burada da arkadaşlar bayağı bayağı var. Bir 200'e yakın fil kulak yavrum var diye düşünüyorum. Vardır da o kadar vardır. Güzel bir şekilde büyüyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Canlılar. Her gün artımyamız, normal yemlememiz devam ediyor. Şimdi kılıçlar da var.
Burada aslında ileride başka balıklar da vardı. Göstermeyi unuttum ama bayağı bir varlar artık her yerde. Burada da Türkiye ikinciliği, başka yerde dedim balıklar bunların büyükleri vardı. Onları göstermedim. Türkiye birinciliğiymiş, pardon, ikinciliği deyip duruyor. Snake Skin Purple yavrularımız 30'un üzerinde yavru var burada. Dişimiz hala formu güzel. Doldurdu kendini. Yine doğum yapacak gibi. Hani sonradan açıldı hayvan. Burada Metal Black Snake Skinlerimiz var arkadaşlar. Gençler, büyükler var, gençler var. Güzel durumdalar. Buranın da vatozlarımız da harika burada. Onu da <laughs> değmeden geçemeyeceğiz. Burada tabii yavrularımız Metal Black Snake Skinlerin damızlıkları burada. Büyük dişimiz ilk aldığımda bu balıkların tamamı olan dişimiz hala yaşıyor. Hayret verici bir şey. Hatta şurada King Cobra Red Tail'lerden de aynı şekilde bir tane dişimiz hala yaşıyor. Hani bir seneye geçti diye düşünüyorum. Bu metallerde yavrularımız burada arkadaşlar. Başka bir yerde var mı hatırlamıyorum. Yok diye. Buradan toplayacağım. Biraz daha büyüdükleri şu boya gelmesi lazım arkadaşlar. Şu boya geldikten sonra buradan almak gerekiyor. Tabi bunları buradan alıp başka bir yerde bu boya gelmesi. Çünkü alttan doğan yavruları yerler. Çöpçü de var zaten. Allah'a emanet, bakacağız. Takip lazım. Burada baya baya sattım arkadaşlar. Geçen 50-100 takım birden verdim. Yani şimdi tekrardan çoğalıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Burada baya bir ayıklama yapmam gerekiyor. Balıklar büyümesini bekliyorum. Başka yerde çok fazla var yavrum. Onu da gösteremedik ne yazık ki. Şimdi burada da göreceğiniz üzere bir sürü yerde yukarıda yüzen yavrularımız var. Onları da toplayacağım bugün yarın. Koyularımız maşallah iyi durumda. Damızlıklarım da şu an için diyorum. Yani ne zaman ne olur bilemem. Kayıp yok. Bayağıdır da yavru veriyorlar. Maşallah. Yeni yeni atıyorum buradan beğendiklerimi arkadaşlar. Burada da koyularımız var. Yavrularımız da var. Burada koyuların ribbonları var. Burada da ribbon attım ben. Ribbon yavru burada da çıkıyor. Yani böyle de devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şimdi buraya yeni yapmış olduğum şöyle 12 tane daha akvaryum var arkadaşlar. Burada tabii artık red tail erkekler, red tail dişiler. Bunu Moscow Green'ler arkadaşlar artık yavru dökmesini bekliyormuş. 8 dişiden 3 dişim kaldı. Hepsi döktü döktü. Artık onların gözüne bakıyoruz. Burada tabii kendime yeni genç bıraktığım fil kulaklar.
Ribbon tabi ağırlıklı dişimiz, bir tane düz var. Buraya tabi iki koloni falan oluşturacağım. Dişi sayısını arttıracağım. Yavruların büyümesini bekliyorum. Aynı kardeş olmasın diye farklı farklı. Burada panda damızlıklarımız, artık tam damızlıklarımız. Yavruları da gayet güzel bir şekilde çoğalıyor. Burada panda yavrularımız. İleride bir yerde daha büyükleri vardı satış boyunda. Onları gönderiyoruz. Burada da tabi satışta olan şu an albino King Cobra Red Tail'lerimiz var. Şu lace olanlarını normal lace isteyenlere lace, albino King Cobra tam red isteyenlere red gönderiyorum arkadaşlar. Tam içlerinde red olanlar var. Çünkü bu lace olanlar daha önceki yavrulardan gelen yavrular. Burada da tabi albino, gene King Cobra Red Tail albinoları var. Ben çok hoşuma gitti. Yani inanılmaz çok beğeniyorum balığı. Yakından görmeniz lazım. Hani kendi balığım için de bir sürü balık var ama gerçekten bu balık güzel balık. Ve satışlarımıza başladı, bilginiz olsun. Genç şu an hani çok fazla çıkmaz ama artık başlatacağım. Burada da albino gençler. Bir başka bir yerde daha var, gösterdim. Gene albino King Cobra Red Tail'lerin devamı. Dediğim gibi 4-5 dişiden. Moscow Green'ler arkadaşlar. Dark Blue Ribbon'lar. Blue Lace'ler. Hepsi artık genç damızlık adayları olmaya başladılar ufak ufak. Burada King Cobra Red Tail'ler var. Bu King Cobra Red Tail'lerin kuyruklarında siyah noktacıklar var arkadaşlar. Tabi bunları çalışarak işte albinoyla eşleyerek dişlerinizi tam kırmızılığa elde edeceksiniz. Adamlar öyle çalışmış. Balık tabi yani bir süre sonra yavru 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 özüne dönüyor. Bilginiz olsun. Bunlardan da kobra desenleri harika ama kuyruklarında siyah noktacıklar oluşuyor ya da lace şeklinde oluyor. Bilginiz olsun. Doğruya doğru söyleyelim. Ama dediğim gibi altından albino yavrular atıyor. Bu albino yavrularla arkadaşlar kırmızı kuyruklarıyla kırmızıya dönüyor. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.